Nerede nerede söyle.
Söylesene oğlum.
Söyle söyle. Bittiniz oğlum siz.
Yasin ne yapıyorsun oğlum? Paramı geri ver oğlum. Bak bana paramı ver. Sen benim paramı vermiyorsun oğlum. Bak hep böyle yapıyorsun ya. Allah Allah.
Ne oldu, hayırdır?
Arkadaş benle. Bir hesap varsa ben kapatayım. Hemen burada kapatayım.
Adam paramı vermiyor ya.
Ne parası?
Haraç parası ya. Biz burayı koruyoruz ya.
Kardeşim parayı versene.
Orada kimse yok yalnız.
Ah, bende var. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu gazozlar bana hiç iyi gelmiyor.
Sana mektup gelmiş lan.
Mektup mu gelmiş? Ne?
Ne oldu lan?
Benim karıyı kaçırmışlar.
Senin karıyı mı kaçırmışlar?
Aynen.
Kim kaçırmış oğlum?
İmzasız bir tane mektup gelmiş. Senin karıyı kaçırdık.
Sevgili karın elimizde. Senin yerinde olsam böyle hiddetlenmem.
5000 dolar getirmezsen kafasına bay bay de demiş.
Hayda. Bakayım bende var mı o kadar? Oğlum bende 3 kuruş para yok ya.
Ya oğlum zaten beni biliyorum. Pintiyim ben. Kim bilir bu işi?
Şu Strawberry'e bir gidelim. Oradaki şerife bir soralım. O bilir.
Kaçın! Kaç anne gel!
Vay kardeşim benim. Karını kaçırdılar ha.
Kaçırmışlar be.
Ben ineyim ama.
Şerif! Aç kapıyı.
Sakin ol bak. Yasin sakin. Ters bir hareket yapma.
Şerif neredesin?
Şerif de yok ya.
Şerif! Aha, Şerif'in kardeşi. Gel lan buraya. Nerede lan karım söyle.
Karın mı senin ya? Nasıl karın bu?
Yasin yapma Yasin.
Oh, nerede nerede söyle.
Söylesene oğlum.
Söyle söyle. Aa, adam bayıldı.
Adam öldü.
Çeker vururum ha.
Sakin ol. Yasin sakin ol. Bak sen karını bulacağız zaten. Niye bu kadar şey yapıyorsun ya? Allah. Aha. Oğlum Şerif'in kardeşi doğru söylemiş lan. Burada adamlar var.
Bunlar ne yapacağız? Kıtır kıtır kemiklerini doğrayacağız.
Ya hepsini öldürme de sorguya çekelim ama. Aha geliyor.
Aha.
Aha çatışma sesini duydu geldi.
Neredesin lan?
Yasin atı vurdun Yasin.
Nasıl yaparsın bunu?
Gel lan buraya. Lan.
Lan oğlum kaçıyor lan. Yok öyle kimse. Anybody anybody. Gel buraya. Tuttum. Yasin tuttum gel.
Salla açık bir döveyim şunu. Kardeşim sen kime bulaştın farkında mısın? Ha? Bu da bayıldı hemen. Oo, üzerinden mektup çıktı. Sen benim elimden kolay kolay kurtulamazsın.
Yasin nereye götüren adamı ne yapacaksın?
Timsahlara atacağım. Kargalara yem edeceğim.
Allah. Oh. Evet. At iyi misin? Benim at hiç ölmüyor lan. Helal olsun, sen tank gibi atsın ya.
Teveccühünüz için müteşekkirim.
Yasin neredesin?
Seni bekliyorum. Aa, o sesleri geldi.
<laughs> Au. <laughs> Geliyorum, düştüm de bir kaza oldu gene.
Uçurumdan aşağı atarım ben bunu şimdi.
Hayır hayır Yasin bak gel Şerif'e götürelim.
Şerife niye götüreceğim?
Ya o Şerif bilir ne yapacağını ya, şimdi sen onu uçurumdan aşağı atacaksın, sonra ne yapacağız? Karının izini nasıl bulacağız biz?
Bak bu dediğini düşünmemiştim.
Lan siz de gelmeyin, bir şey konuşuyoruz şurada ya. Gel gel biz onu Şerif'e götürelim.
Ama götürmeden önce bir tane daha vurayım şuna.
Anam Şerif'in adam Şerif'i vurmuşlar.
Ne yapacağız bunu?
Yasin çok büyük bir işin ortasına düştük.
Kanki bunu yapsa yapsa Uğur Böceği takımı yapmıştır.
Uğur Böceği takımı mı? Hayır olamaz. Aha adamlarımız burada Yasin.
Bittiniz oğlum siz.
Yasin ne yapıyorsun oğlum? Yasin yapma Yasin. Yasin bu biliyor Yasin. Yasin bu biliyor Yasin.
Kim o?
Aa bu. Söyle lan.
Karım nerede?
Bu da bayıldı. Allah, benzin var burada.
Benzin mi? Bu bayıldı mı bu? Bu ayık. Evet ablacım söyle bakalım. Nerede bizim Yasin'in? Önce söyleyeceksin. Tamam hadi seni salıyorum hadi. Hadi saldım. Aa.
Lan kaçıyor.
Böyle olmaması <laughs> lazımdı.
Gel lan buraya. Söyle nerede? Söyle. Söyleyemeden bayıldı. Oo, baksan şu ablamıza. Üstünde değerli mektuplar var. Tam olarak lokasyonunu gösteriyor.
Lan bu da bizim Şerif'in aradıklarındanmış. Bunu da alalım da 2-3 para kazanırız ya. Akşam oldu akşam. Yasin karına sahip çıkamıyorsun. Biz uğraşıyoruz ya.
Şimdi gidip bulacağız. Hiç merak etme sen.
Selamünaleyküm Şerif. Bana püskevit ver ya. Aa püskevit.
Ne oluyor lan?
Şerif sen püskevit seviyorsun herhalde ha. Başka neyin var? Çekip bir kolunu bacağını çek şuradan. Oo cin. Ver ver severiz. Eyvallah. Hadi Şerif kolay gelsin.
Allah belanı versin.
Ulan benim karımı kaçırmışlar, sen cin gofret diyorsun.
Ne var kardeşim, karnımız acıktı Allah Allah. Yemek mi yemek? Yemek mi yemeyelim?
Ben sana et veririm.
Tövbe estağfurullah. Hadi kardeşim hadi nereye gidiyoruz? Bir yön göster bize. Ah tamam oğlum tamam sakin ol ya.
Patlatırım kendimi.
Gel gel bir şey iç kendine gel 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 gel. Aç elini aç. Aç aç. Lan şerefsizler. Oh! Oha çüş. Bir dakika kardeşim. Seninle uğraşamam ben dur. Oha kurt saldırısına uğradık.
Hoş. Lan kurt ne alaka?
Oğlum ben de ülkücüyüm lan.
Allah Allah. Lan. Gelme. Senin karı bu arabada mı?
Burada da yok.
Bir binelim bakalım. Var mı içeride? Ben buradayım o zaman. Yakınlarda bunların bir saklanma noktası var. Oraya gidelim. Evet arkadaşlar, arabanın içindeyim ben de. Yasin bana şoförlük yapıyor. Manzara mükemmel. Buradan atış edebiliyor mu lan ben? Oha, teknoloji. Yasin'in şerefine bir cugara yakalım.
Karıcığım burada mısın?
Vur vur vur. Siz kimin arkadaşının karısını çalıyorsunuz? Şerefsizler. Aa, senin karı orada lan.
Lan! Karıcığım burada mısın?
Yasin bak, tuzak olabilir.
Aha.
Aha.
Aa. Bu kim lan? Aa, benim karı.
Karını niye bağladın oğlum? Bura fantezi yapılacak yer mi?
Şöyle bakayım. Harbiden o. Ağırlığı tutuyor.
Vay be yengecim. Seni kaçırdılar ha. Değil mi? Doğru diyorsun.
Hadi bakalım. Mutlu yuvamıza geri dönelim.
Vay be, ne kadar mutlu bir tablo görüyor musunuz?
Evet, mutlu yuvamıza geldik.
Yasin sen karını özlemişsindir. Şimdi ben sana bir iyilik olarak sen üstünü başına hazırlan. Karına karşı güzel giyme. Karını içeri koyayım. Sen yorulma. Sana enerji lazım çünkü.
Tamamdır. Ben kıyafeti değiştirip geliyorum.
Tamam, üstüne <laughs> rahat bir şeyler. Ablacım ya valla çok uğraştık biliyor musun seni kurtarmak için. Yasin seni harbiden seviyormuş yani, ben onu anladım. Yengecim ben de seni daha önce hiç görmedim ama Yasin'in işler işte. Yasin ne yapacağını bilemiyorum bazen. Ama seni seviyor Yasin ha. Onu da bil. Ben çıkıyorum.
Tamamdır.
Tamam.
Bundan sonrası bende.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Ah. Ablacım. Yenge nereye gidiyorsun? Yenge. Ah. Yenge gidiyor.
E bu benim karım değil.
Karın değil mi?
Oğlum sabahtan beri niye söylemiyor? Benim karım yok ki.
Ne?